Cumhuriyet Halk Partisi İçişleri Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Murat Bakan da bugün nöbette olanlar arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden canlı yayınla bizimle birlikte. Sayın Bakan merhaba efendim, hoş geldiniz, kolay gelsin.
Ülke Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Size de kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakan. Ülkenin gündemi yoğun ama gündemine ana hatlarıyla baktığımızda özellikle son günlerde seçimden sonra biraz daha adalet üzerine yoğunlaşmamız gerekiyor galiba. Çünkü iktidarın dayatmaları, uygulamaları adalet çağrısının en yüksek tondan seslendirilmesine ihtiyaç duymamıza sebep oluyor. Biraz önce Özgür Özel'in bir açıklaması oldu. Erdoğan demokrasinin arkasında duracağına darbenin başına geçmeyi tercih etmiştir dedi ve çağrısı oldu. Herkesi anayasanın arkasında durmaya davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi de nöbetini sürdürüyor. Bugün nöbet sırası da sizde ve diğer arkadaşlarınızda elbette. Ne kadar daha adalet nöbeti sürecek, ne kadar daha bu nöbete ihtiyacımız olacak ülkemizde?
Ülke Hanım bu adaletle ilgili yaptığımız ilk eylem değil biliyorsunuz. Bir de adalet yürüyüşü vardı.
Elbette.
400 küsür önceki genel başkanımızın önderliğinde yapılan. Ne yazık ki o günden bugüne değişen bir şey yok. Ama bugün yaptığımız eylemin bir başka boyutu var. Bugün biz anayasaya ve yeminimize sadık kaldığımız için buradayız. Biliyorsunuz biz milletvekili yemin ederken anayasaya bağlı kalacağımıza namusumuz ve şerefimiz üzerine yemin ediyoruz. Bu yemin sadece bizim için geçerli değil. Cumhurbaşkanı da benzer bir yemin ediyor. O da anayasaya bağlı kalacağına namus ve şerefi üzerine yemin ediyor.
Evet.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak şu an burada 10 arkadaşım var. Akşam da 10 arkadaşımız nöbet tutacak. Her gün 20 arkadaşımız burada oluyor. Bir taraftan komisyon çalışmaları devam ediyor. Bakanlıkların bütçeleri görüşülüyor. Diğer taraftan biliyorsunuz vergide adalet yürüyüşü var.
Evet.
Katılan arkadaşlarımız var. Sayın Genel Başkanımız. Yani her alanda Cumhuriyet Halk Partisi olarak mücadele ediyoruz. Burada yaptığımız eylem ikinci bir karar alıncaya kadar. Yani bir süre belirtmedik. Ama bir toplumsal tepki yaratmaya çalışıyoruz. Çünkü Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin aldığı karar, arkasından Cumhurbaşkanı'nın o karara ilişkin aldığı tavır, anayasayı tanımamak, anayasal düzeni tanımamak demek. Anayasal sistem 1961 yılında biliyorsunuz 61 Anayasasıyla Anayasa Mahkemesi kuruldu. Hem yasama organının çıkarttığı yasaların anayasa uygunluğunu denetliyor Anayasa Mahkemesi, hem de 2012 yılında yine AKP'nin iktidarında alınan, yani anayasa değişikliğiyle bireysel Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı getirildi. Yani burada yine Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin tamamına yakını biz atamadık. Bunlar Cumhurbaşkanı Erdoğan, belki çok azı Abdullah Gül tarafından atanmış üyeler. Buna rağmen aldıkları anayasayla dayalı olarak aldıkları hak ihlali kararı Yargıtay 3. Ceza Dairesi tarafından tanınmadı ve Cumhurbaşkanı burada hakem rolünü üstlendiğini söylüyor.
Evet.
Bu da anayasaya aykırı. Anayasanın üzerinde hiçbir güç yok. Anayasa Mahkemesi kararları da 153. maddesi açık, herkesi bağlar. Biz 15 Temmuz'da olduğu gibi 15 Temmuz'da da önce bu meclisi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarımız, başta şimdiki Genel Başkanımız Özgür Özel olmak üzere açılmasını parlamentonun sağlamıştı. Bugün de biz parlamentoyu kapatmıyoruz. Parlamentoda gece gündüz adalet nöbeti tutuyoruz.
Hı hı.
Şu an genel kurulun kapalı olması lazım ama benimle beraber 9 arkadaşım daha arkada. Onlar da bu adalet nöbetinde parlamentoda bir toplumda farkındalık yaratmaya, anayasaya sahip çıktığımızı, anayasal sisteme sahip çıktığımızı buradan haykırıyoruz. Böyle söyleyebilirim Ülke Hanım.
Evet Sayın Murat Bakan, AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin eyleminden rahatsızlık duyuyor. Çok oturmak istiyorlarsa parka gitsinler diyor. Ona söylemek istediğiniz bir şey, vermek istediğiniz bir yanıt var mı? Ve bu bağlamda meselenin aslında Can Atalay'dan daha da ötede olduğunu, Can Atalay öznesinden daha da uzakta yeni anayasa çıkışıyla yeni başlıkların ortaya atıldığını da görüyoruz. Bununla ilgili yorumunuz olacak mı? Çünkü yaşatılan yargı krizine ilişkin Erdoğan tek çözüm noktası olabileceğini söylüyor. O da yeni ve sivil bir anayasa vurgusu yapıyor.
Ülke Hanım, yani bu parkta otursunlar meselesini Gezi Parkı'nı hatırlatarak cevap vermek lazım. Biz orada parkımıza sahip çıktık, ondan da pek mutlu olmadı. Dolayısıyla yapılan herhangi bir eylemden mutlu olduğunu Erdoğan'ın olacağını da düşünmüyoruz. Burası parlamento. Yani meclis iradesinin, halkın iradesinin tecelligahı. Arkamda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Şöyle gösterebilirsem.
Evet, evet.
Evet, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Dolayısıyla biz milletin iradesiyle parlamentoya seçilmiş milletvekilleri olarak milletin iradesini temsil ediyoruz. Parlamento da elbette bizim görev alanımız burası. Bu adalet nöbetine devam edeceğiz. Neticede Anayasa Mahkemesi aldığı, Anayasa Mahkemesi'ne karşı Yargıtay 3. Dairesi'nin aldığı kararda parlamentoya da bir neredeyse tabiri caizse ayar veriyor. Diyor ki niye bu kararı okutmadınız? Aslında parlamentonun, yani meclis başkanına Meclis Başkanı üzerinden yasama organına bir ayar verme söz konusu. Dolayısıyla biz yasama organının üyeleri olarak hem anayasamıza hem de yasama organının saygınlığına sahip çıkıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan beklediğimizde kendi yeminine sadık kalması, anayasanın 104. maddesine sadık kalması, Cumhurbaşkanı olarak öncelikle anayasayı koruma görevi aynı bizde olduğu gibi onda da aynı görev var. O sorumlulukla hareket etmesini bekliyoruz. O yargı organları, yüksek yargı organları arasında bir hakem değil, yürütme organının başıdır. Dolayısıyla bu konuyla ilgili açıklama yapmaya bile yetkisi yok. Yapacaksa anayasanın gereği olarak anayasaya bağlı kalınması, Anayasa Mahkemesi kararlarının kesinliğine işaret etmesi gerekirdi.
Evet.
Ama bunu da yapmadı. Dolayısıyla biz geçmişte olduğu gibi bugün de anayasal düzene, anayasal sisteme ve Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasına biz sahip çıkıyoruz.